Merhaba, ben Serhat. Dilinize bakarak hastalığınızı öğrenebileceğinizi biliyor muydunuz? Öyleyse başlayalım. Dilinize bakarak hastalığınızı öğrenin. 1. Beyaz dil pası genellikle gastrit, enterit, kolit, gastroenterit gibi mide ve bağırsak enfeksiyonuna işarettir. Mide ve bağırsaklarda çok yoğun bakteri ve mantar olduğunu gösterir. Yaklaşık 1,5 metre uzunluğunda olan kalın bağırsağın iç yüzeyinde oluşan kanserlere kolon kanseri adı verilir. Bu kanser türü kalın bağırsağın iç yüzeyini örten tabakadaki hücre ve hücre topluluklarının kontrolsüz büyümesiyle ortaya çıkar. 2. Beyaz dil pası dilin orta çizgisinin yanında olursa bu pankreas fonksiyonun bozukluklarına işarettir. Dilin ortasındaki çizginin yanlarında beyazımsı tabakalar varsa o zaman pankreas fonksiyon anormallikleri var demektir. Dil kökündeki sarımsı tabaka ise bağırsaklarda mantar olduğuna işarettir. Bağırsaklarda mantar olduğu zaman da bunlar aşırı toksik madde üretirler. Bu durumda genellikle çok gaz oluşur ve bu gaz diyaframı yukarı doğru kaldırır. Ve kalp sıkışır, daralır. Böylece aritmi, taşikardi ve ekstra sistol gibi kalp rahatsızlıkları görülür. Pankreası oluşturan hücrelerin normal sınırlar içerisindeki işlevlerini yitirerek kontrolsüz bir şekilde bölünüp bir tümör halini almasına pankreas kanseri adı verilir. 3. Dildeki pas tek bir tarafta ise bu sinirsel rahatsızlığa işarettir. Orta kulak iltihabı da aynı şekilde tek yanlı beyazımsı bir tabaka oluşumuna işaret olabilir. Eğer bu rahatsızlıklar görülmezse dilin sağ tarafındaki beyazımsı tabaka karaciğerde ve safra kesesinde problem olduğuna ve dilin sol tarafında beyazımsı tabaka varsa dalak rahatsızlığı var demektir. Dil kökündeki sarımsı tabaka ise bağırsak mantarlarına işarettir. Sinir hastalıkları nedir? Sinir sistemini etkileyen organlarda oluşan bir hasar nedeniyle organların zarar görmesi sonucu oluşan hastalıklardır. Kronik orta kulak iltihabı, orta kulak boşluğu, östaki tüpü ve orta kulakla ilişkili olan mastoid hücre boşluklarındaki mukozanın kronik iltihaplanmasıdır.
Kronik orta kulak iltihabının belirtileri kulak akıntısı, delik kulak zarı ve genellikle iletim tipi işitme kaybı ile olur. Kulak akıntısı bazen düzelir. 4. Dil kökünde sarımsı bir tabaka varsa bu bağırsaklarda mantar olduğunu gösterir. Aynı şekilde dilin ortasındaki sarımsı tabaka ve dilin sağ kenarındaki diş izleri karaciğerde problem olduğunu gösterir. Bağırsak mantarının tıp dilindeki adı Candida albicans'tır. Candida albicans eşeyli çoğalan diploid maya tipi bir mantar türü ve insanlarda oral ve vajinal fırsatçı enfeksiyonların etmenidir. 5. Dilin üzerinde siyah saç renginde bir tabaka varsa o zaman bağışıklık sistemi çok zayıflamış demektir ve çok ağır bir hastalığa işarettir. Bağırsaklara yerleşen mantarların ürettiği aşırı toksik madde nedeniyle bağırsaklar tahrip olmuş demektir. Mantarlar ve bakteriler tarafından üretilen toksik maddeler önlenemediğinden hasta kolon kanserine yakalanmıştır. Bağışıklık sisteminin görevi yabancı organizmaların vücuda girmesini engellemek, eğer mikroplar vücuda girmişse bunları yok etmek, yayılmalarını engellemek ya da geciktirmektir. İmmün sistemin en önemli özelliklerinden biri de kendisine yabancı milyonlarca değişik mikrobu tanıma ve ayırt edebilme yeteneğine sahip olmasıdır. Dünyayı etkisi altına alan Covid-19'a karşı da ilk savunma hattı vücudun tanımadığı herhangi bir virüse karşı veya saldıran organizmaya genel tepkisi olan doğuştan gelen bağışıklık sistemidir. 6. Dil kenarlarındaki diş izleri çeşitli hastalıklara işaret olabilir. Dilin sağ kenarındaki diş izleri karaciğer, safra rahatsızlıklarına ve dilin sol tarafındaki diş izleri mide ve dalak rahatsızlıkları olduğunu gösterir. Karaciğerimiz kendi kendini yenileyebilen bir özelliğe sahip olmasıyla birlikte yaşadığı problemleri iyileştirecek özelliklere sahip olsa da bazı hastalıklar karaciğer üzerinde geri dönüşü zor hasarlar bırakabilir. Elbette bunların başında hepatit hastalıkları gelmektedir. 7. Dilin alt kısmındaki toplar damarlardaki mor görüntüler çok farklı rahatsızlıkları gösterir ve bunlarda kalbin sağ toplar damarında zafiyet gösterebilir. Bu varis ve basur olabileceğini gösterir. Yani damarlarla ilgili problemler buradan anlaşılır. Varis, derinin hemen altında görebileceğiniz şişmiş, bükülmüş damarlardır.
Varis toplar damarları belirtileri içerisinde en belirgin olanı ise koyu mor ve mavi renkli damarların oluşmasıdır. Varisli damarlar birçok insanda gözüken durumdur. Genellikle az sayıda belirtilere neden olurlar. Hemoroid yani basur ise rektumun ve anüsün en alt kısmında anal kanalın sonunda bulunan genişlemiş damarlardır. Bu kan damarlarının duvarları bazen gerilerek o kadar genişler ki damarlar daha da şişerek tahriş olurlar. Bu şişme ve tahriş olmanın sonucunda makatın dışına çıkarlar. 8. Dil üzerindeki katlanmış gibi yırtıklar varsa o kişinin psikolojik olarak hassas olduğuna, korkak ve sinirsel zaafı olduğuna işarettir. Yatay kırışmış gibi tabakalar kramplı rahatsızlıklara işarettir. Kas spazmı olarak da bilinen kramp, kaslarda oluşan istem dışı ağrı ya da kasılmalardır. Kaslar hareketi sağlamak amacıyla kasılıp gevşer. 9. Dildeki bu tür değişimler genellikle kadınlarda görülür ve hormon anormalliklerine ve de kadın hastalıklarına işarettir. Rahim kanseri, rahim hastalıkları arasında en tehlikeli olanı ve müdahale edilmediği takdirde kadınlarda ölümcül sonuçlara sebebiyet verebilen hastalıktır. Rahim ağzı enfeksiyonu, rahimde miyomlar ve polipler, rahim sarkması gibi türleri vardır. Rahim hastalıkları içinde. 10. Dilin ucundaki kırmızılık gastrite işarettir. Dildeki kızarıklık ve düz kaygansı görünüm ise B vitaminlerinde yetersizlik olduğunu gösterir. Ve ayrıca yanlış beslenme, karaciğer rahatsızlıkları ve diyabeti gösterir. Basitçe diyabet dediğimiz diabetes mellitus, kan dolaşım sisteminde yüksek düzeyde glikoz yani şeker yapılanmasıyla görülen kronik bir hastalıktır. 11. Dil üzerinden kişinin beyin kanaması geçirip geçirmediği anlaşılır. Dil tek taraflı gerilmiş gibi ise beyin kanaması geçirmiş demektir. Dil tek taraflı olarak çekilir ve kişi genellikle beyin kanaması geçirdiğinin farkında değildir. Dil üzerinde köpük gibi bir tabaka oluşması bir sindirim sisteminde veya safra kesesinde rahatsızlık olduğunu gösterir. Beyni besleyen damarların cidarının yırtılması sonucu kanın beyin içine sızması ve beyin dokusunu tahrip etmesi sonrası oluşan duruma beyin kanaması adı verilmektedir. Beyin kanaması genellikle beyinde meydana geldiği yere göre etiketlenir. 12. Dil üzerindeki kuruluk menopoz sonrası eklemlerde iltihaplanmaya işarettir. Kırmızılık da yine B vitamini yetersizliğine işarettir.
Eklem iltihabı, eklem üzerinde ağrı, ısı artışı, şişlik, kızarıklık, fonksiyon kaybı gibi iltihaplar birkaçının bulunmasıdır. Artritin yeni geliştiği akut dönemde ısı artışı ve kızarıklık ön plandayken kronik durumlarda şişlik, ağrı, fonksiyon kaybı öne çıkar. Ve 13. Dil üzerindeki çilek gibi kabarcık, papilla, B vitaminleri yetersizliğine işarettir. Bu genellikle yanlış beslenme sonucu ortaya çıkar. Papilla, insan derisindeki küçük meme ucu şeklinde olan çıkıntılardır. B12 eksikliği nelere yol açar? Vücutta yeterli miktarda B12 vitamini bulunmaması durumunda al yuvar üretimi bozulur ve vücut eritrosit üretemez. Buna bağlı olarak pernisiyöz anemi, kişinin kanında normalden daha az miktarda al yuvar olması demek görülebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca bunlar genel bilgilerdir. Siz yine de herhangi bir belirtide derhal doktorunuzla görüşün. Hoşça kalın.